Pervan'da kazanılan zafer, Harzemşahlar için tarihi bir dönüm noktasıydı. Celaleddin'in ordusu, Moğolları ilk kez bir meydan muharebesinde yenmişti. Zafer büyüktü, ancak bedeli de ağırdı. Yaklaşık 10.000 Harzemşah askeri hayatını kaybetmişti. Üstelik bu zafer, Cengiz Han'ın tüm dikkatini Celaleddin'in üzerine çekmişti. Ve orduda yaşanan bazı gelişmeler asker sayısını daha da azaltacaktı. Cengiz Han ile yüzleşmeye hazırlanan Celaleddin için gelişen olaylar hiç de umut verici değildi. Harzemşah kampında zafer kutlamaları sürerken zaten hassas olan ittifak içinde yeni bir kriz patlak verdi. Ganimet paylaşımı komutanlar arasında ciddi bir anlaşmazlığa yol açmıştı. Ele geçirilen asil bir Moğol atını hem Eminettin Melik hem de Sultan İgnak sahiplenmek istiyordu. İkisi de bu hakkı savaşta oynadıkları roller ve sahip oldukları siyasi konumla gerekçelendiriyordu. Eminettin Melik, Celaleddin'in kayınpederiydi ve emrinde kalabalık bir kuvvet bulunuyordu. Sultan İgnak ise muhtemelen günümüz Afganistan bölgesinde hüküm süren, bağımsız iradeye sahip güçlü bir bey ya da yerel bir sultandı. Celaleddin yine zor bir kararın eşiğindeydi. Bu yalnızca kişisel bir tercih değil, aynı zamanda siyasi bir zorunluluktu. Ordunun dağılmaması için daha güçlü olan tarafı memnun etmek zorundaydı. Sonunda Beyaz At Eminettin Melik'e verildi. Ancak bu karar Sultan İgnak'ı öfkelendirdi. Emrindeki yaklaşık 10.000 kişilik birlikle birlikte kampı terk etti. Pervan Muharebesi'nde 10.000 askerini kaybeden Celaleddin, şimdi de ittifak yaptığı Sultan İgnak'ın ayrılığıyla daha da zayıflamıştı. Pervan'daki bozgun haberi Türkistan'a dalga dalga yayılırken halkın diline tek bir cümle dolanmıştı. Moğollar da yenilebilirmiş. Bu, Cengiz Han'ın asla kabullenemeyeceği bir düşünceydi. Çünkü bu yenilgi yalnızca bir savaşın kaybı değil, Moğolların yenilmezlik efsanesine indirilen ilk darbeydi. Bu yüzden Celaleddin sorunu bizzat Cengiz Han tarafından çözülmeli, tehlike daha fazla büyümeden ortadan kaldırılmalıydı. Kaynaklara göre Han, 50.000 kişilik ordusuyla hızla Celaleddin Harzemşah'ın peşine düştü.
Bu ordunun en seçkin birliği, Keşik adını taşıyan şahsi muhafızlardı. Yaklaşık 10.000 kişilik bu zırhlı birlik, Moğol ordusunun en korkulan ve en yetenekli savaşçılarını barındırıyordu. Ve şimdi adım adım Harzemşahlara yaklaşıyorlardı. Celaleddin ise Gazne'ye ulaşmıştı. Yapılan istişareler sonucunda Han'ı bir meydan muharebesinde karşılamaya karar verildi. Ancak Pervan'da elde edilen zaferin sırrı belliydi. Moğol süvarilerinin rahatça manevra yapamayacağı bir arazi. Bu yüzden Celaleddin ordusunu İndus Nehri'ne doğru çekti. Ve sonunda aradığı savaş alanını buldu. İndus Nehri Vadisi. Harzemşahlar sırtını dağlara, yanını nehre yaslayan bir kampta mevzilendi. Celaleddin savaşmak istiyordu. Ama açık arazide değil, Pervan'daki gibi kendi seçtiği yerde. Ufukta bir toz bulutu yükseldi. Moğol ordusu yaklaşıyordu. 1221 yılının ilk aylarında Harzemşah Sultanı Celaleddin ordusunu İndus Nehri yakınlarında konuşlandırdı. Karşısında Orta Asya steplerinden gelen güçlü bir düşman vardı. Moğol ordusu, Cengiz Han'ın komutası altında. Moğollar savaş düzenini klasik şemalarına uygun şekilde kurdu. Süvari birlikleri kanatlara, hafif okçular ön saflara yerleştirildi. Ordu merkezinde ise daha ağır süvariler ve merkezi komuta bulunuyordu. En geride ise 10.000 kişilik zırhlı bir kuvvet bekletiliyordu. Bunlar, Cengiz Han'ın seçkin muhafız birliği olan Keşik muhafızlarıydı. Cengiz Han çatışmayı tepeden izliyordu. Celaleddin ise vadinin doğal yapısını savunmaya uygun biçimde değerlendirmişti. Bir kanadını İndus Nehri'ne, diğer kanadını ise dağlık alana yaslamıştı. Bu yerleşim, Moğolların klasik kuşatma ve kuşatmadan çevirmeye dayalı taktiklerini sınırlandırmak amacıyla yapılmıştı. Harzemşah ordusunun ön saflarında uzun mızraklı piyadeler. Onların arkasında okçular. En geride ise yedek süvari birlikleri bulunuyordu. Sağ kanatta Eminettin Melik, sol kanatta ise Türkmen beylerinden oluşan karışık kuvvetler konuşlanmıştı. Celaleddin merkeze komuta ediyordu.
Savaş, Harzemşah borazanlarının öttüğü an başladı. Celaleddin'in sağ kanadı, Moğol sol kanadına ani bir saldırı düzenledi. Bu, Moğollar için beklenmedik bir adımdı. Çünkü genellikle ilk saldırı onların tarafından yapılırdı. Harzemşahların sağ kanadı, Moğol sol kanadıyla karşı karşıya geldiğinde, cephe hattı büyük bir şiddetle sarsıldı. Her iki taraf da tüm gücüyle yükleniyor, düşmana nefes alacak yer bırakmıyordu. Demir kana bulanıyor, her darbe ölümle yarışıyordu. Saldırı etkili oldu. Moğol sol kanadı kısmen geri çekildi. Cengiz Han, merkez birliklerinden bir kısmını buraya kaydırarak cepheyi dengeledi. Celaleddin de benzer bir hamleyle merkezden sağ kanada destek gönderdi. İki taraf da cephe kontrolünü kaybetmemeye çalışıyordu. Moğol sol kanadındaki çarpışmanın kilitlenmesi üzerine Cengiz Han merkez ve sağ kanattaki birliklerine topyekün hücum emri verdi. Celaleddin Harzemşah da bu hamleye anında karşılık vererek ordusunun tüm cephelerde taarruza geçmesini sağladı. Artık İndus Vadisi bir kıyamet gününü andırıyordu. Toprak nal sesleriyle titriyor. Kılıçlar ve çığlıklar birbirine karışıyordu. Bu meydanda yalnızca bir taraf ayakta kalacaktı ve o an itibariyle üstünlük Harzemşahların elinde gibi görünüyordu. Celaleddin'in bizzat ön saflara çıkarak çarpışmalara katılması orduya yeni bir güç kazandırdı. Harzemşah birlikleri merkezdeki baskıyı artırarak Moğol hatlarını adım adım geri itmeye başladı. Kısa süre sonra Moğol ordusu ricat manevrasına geçti. Geri çekiliyormuş gibi görünerek Harzemşah birliklerini daha açık alana çekmeye çalıştılar. Bu taktik Moğolların savaş tarihinde sıkça kullandığı bir yöntemdi.
Celaleddin düşmanın çözülmeye başladığını düşündü ve ordunun genel taarruza geçmesini emretti. Merkez, kanatlar ve süvariler ileri sürüldü. Bu hamleyle birlikte Harzemşah ordusu düzenli biçimde ilerlemeye başladı. Ancak bu ilerleyiş hatların arasındaki mesafeyi açtı. Celaleddin'in ordusu dağlık alandan uzaklaşırken arka hattında zayıf bir boşluk oluştu. Cengiz Han, keşik muhafızlarına işaret verdi. 10.000 kişilik zırhlı süvari birliği dağların arasından vadinin içine yöneldi ve Harzemşah ordusunun arka hattına ani bir baskın düzenledi. Saldırı arka cephede büyük panik yarattı. İlk çözülme Eminettin Melik'in komutasındaki sağ kanatta yaşandı. Birliğine ani bir darbe indi, Melik çatışma sırasında hayatını kaybetti. Onun ölümünün ardından sağ kanat düzensiz biçimde geri çekilmeye başladı. Cengiz Han, ordusunun genel taarruza geçmesi için emir verdi. Moğol birlikleri tüm cephe hattında saldırıya geçti. Harzemşah ordusunun cephe düzeni bozuldu ve geri çekilme kaçınılmaz hale geldi. Bu muharebe, Celaleddin Harzemşah'ın Moğollara karşı giriştiği son büyük meydan savaşı oldu. İndus nehrine yönelen Harzemşah birlikleri geri çekilmek zorunda kaldı. Celaleddin Harzemşah, Moğollarla giriştiği bu son muharebede, taktiksel başarılarla başlayan süreci ağır bir bozgunla sonlandırdı. İndus nehrine sıkışan Harzemşah askerlerinin büyük kısmı ya akıntıya kapılarak ya da Moğol kılıcıyla hayatını kaybetti. Sultan Celaleddin, meydanın kaybedildiğini fark ettiğinde ailesine yöneldi. Tarihi kayıtlara göre esareti reddeden annesi, eşi ve oğlu kendi istekleriyle nehre bırakıldı. Bu ağır kararın ardından Celaleddin zırhıyla birlikte atına binerek nehri geçmeye çalıştı. Az sayıdaki sağ kalan askerle birlikte güçlü akıntıya rağmen karşı kıyıya ulaşmayı başardı. Savaş hala sürerken Cengiz Han tepeden bu sahneyi izliyordu. Bazı kaynaklara göre yanındakilere şöyle dedi: "İşte böyle bir oğlum olmalıydı." Su ve ateş gibi iki belayı aşıp sahile vardı.
Ancak bu kaçış, Moğolların gözünde bir son değil, yeni bir tehdit anlamına geliyordu. Cengiz Han, oğlu Çağatay ve komutan Belanoyan'ı Celaleddin'in peşine gönderdi. Celaleddin, izini kaybettirerek dağlara ve geçitlere yöneldi. Bir süre sonra batıda Tebriz taraflarında yeniden ortaya çıkacaktı. Tarihe bir sultan olarak değil, direnmekten vazgeçmeyen bir figür olarak geçti. Cengiz Han'ın bile takdir ettiği bu duruş, onu sadece bir düşman değil, saygı duyulan bir rakip haline getirdi. Ve bu mücadele bir yıkımın değil, bir direnişin hatırasına dönüştü.